Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Simya Kolejleri ve Simya Yayınları Tarih Bölüm Başkanı Sayın Mustafa Yüksel'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, sözlerime şu dörtlükle başlamak istiyorum. Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşarak gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm hattından, ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Biz bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin tarihin yazdığı en gerçek ve en şerefli kahramanlarını yad etmek üzere, Çanakkale şehitlerini hatırlamak üzere huzurunuzda buradayız. Çanakkale tarihi 107 yıl önce, çok değil, 107 yıl önce yüz binlerce vatan evladı bu vatanın bedelini ödemek üzere Çanakkale'ye çağrılmışlardı. Amacımız geçmişteki zaferlerle mutlu olmak değil. Eğer amaç vatan savunmasıysa ve eğer amaç hürriyet davasıysa, bir ölüm kalım mücadelesi ise bunu anlatmak boynumuzun borcudur. Vatan dediğimiz bu toprak diyeti ağır ödenmiş topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlatın, derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil, gelenleri karşılayan asil ruhtur. Öyle bir ruhtur ki çelik ve barut inancın, imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. Öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktü, vatan davasıydı. Malazgirt'i bilmeyen, Söğüt'te dikilen fidanın nasıl dünyanın en büyük devleti haline dönüştüğünü bilmez. Bursa'da, Edirne'de verilen mücadelenin amacını bilmeyen İstanbul'un fethini kavrayamaz. Fetih heyecanını duymayan üç kıta, yedi iklimde inşa ettiğimiz medeniyetin derinliğini göremez.
Bunu göremeyen Çanakkale'de nasıl olup da yüz binlerce kahramanın gözleri kapalı şehadete yürüdüğünü anlayamaz. Çanakkale'yi hazmetmeyen İstiklal Harbimizin kodlarını da çözemez. Bu toprakların önemi ancak işte böyle derin tefekkürle kavranabilir. Şu eda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar, o rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. 107 yıldır kalbimizde sönmeyen bir ocak gibi tüter Çanakkale. Rüyası rüyamız, davası davamız, sevdası sevdamız Çanakkale. Her karış toprağında canların sevil olduğu, Bedrin aslanlarının imrendiği kahramanlıkların diyarı Çanakkale. Adına destanlar yazılan, anaların ağıt, genç kızların türkü yaktığı Çanakkale. Çanakkale'de bir asır önce neler yaşandığını bilmeyen, verilen mücadeleyi anlamayan, kavramayan hiç kimseye bu ülkenin havası da, suyu da, ekmeği de helal olmaz. Çanakkale Savaşı'nı savaşlardan bir savaş sananın bu toprakla da, bu milletle de, bu ülkeyle de ilgisi yok demektir. Çanakkale'yi ruhunun derinliklerinde yaşatmayan hiç kimsenin bu ülkeyle ve bu milletle ilgisi tek cümle dahi kurmaya hakkı yoktur. Çanakkale destanı çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır. Bir tas hoşaf, yarım ekmekle doymaktır. 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. Süngüyle çarpışmak, günlerce uyumadan savaşmaktır. İmkansıza inanmaktır. Köyden cepheye 1000 kişi çıkıp bir kişi dönmektir. Hatta dönmeyeceğini bile bile eşini, oğlunu beklemektir. Bütün dünyanın karşısında dimdik durmak, biz Türkiye'yiz demektir. Sorarım sizlere, bir mermi ile bir merminin havada çarpışma ihtimali nedir? Peki bunlardan on binlercesinin ya da tek bir kişinin 250 kiloluk mermiyi topa sürme ihtimali. Dünyanın en zor savaşlarında birinde o savaşı kazanabilecek tek komutanın Mustafa Kemal'in ordunun başında olabilme ihtimali. Bu zafere belki dünya ihtimal vermedi. Ama kahraman Mehmetçik tek ihtimal zaferdi dedi. Çünkü mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır.
18 Mart Şehitler Günü'nde bu toprakları bize mukaddes bir vatan olarak emanet eden tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyor. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Arz ederim.